Ülkemizde meydana gelen iki büyük deprem sonrası yaralar sarılmaya çalışılırken birçok ülkede yardım için harekete geçti. Bunlardan birisi olan İspanya, iki adet askeri nakliye uçağıyla Juan Carlos amfibi hücum gemisi ve Galicia amfibi çıkarma gemisini destek amacıyla deprem bölgesine gönderdi. Galicia gemisinde yardım amaçlı çeşitli malzemeler bulunurken Juan Carlos I isimli gemide ise 500 denizcinin bulunduğu bilgisi verildi. Bu arada Juan Carlos I isimli gemi kısa süre önce Türk Deniz Kuvvetleri'nin bünyesine alınan ve testleri devam eden tcg Anadolu Amfibi Hücum Gemisi ile benzer platformlara sahip. Bu yüzden de gemi tcg Anadolu'nun kardeşi olarak nitelendiriliyor. Çünkü tcg Anadolu'nun tasarımı büyük ölçüde Juan Carlos I isimli gemiye dayanıyor. Bünyesinde tam teşekküllü ameliyathanelerle hava platformlarının iniş kalkış yapabileceği uçuş güvertesi bulunan Juan Carlos I, deprem bölgesinde tüm imkanlarını seferber ederek hizmet verecek.